Bugünkü videomuzda bir arkadaşımlayım. Adı Alperen. Video çekeceğiz. Video mu çekeceğiz? Her neyse, olmadı. Konuşabilirsin.
<laughs> Sen girişini yap, sonra ben konuşurum.
Girişi yapamadım. Arkadaşlar giriş yok. Video başladı. Her neyse. Arkadaşlar işte böyle bir video çekiyoruz. Hardcore. De hardcore çekiyoruz. Hardcore birinci bölüm diye yazıyorum. Bu bir hardcore, tamam mı? Neden hardcore yapasım geldi bunu?
Tamam.
Hiç yapmazdım ama. Biz biraz minicik bir başlama yapmıştık. Sonradan benim aklıma geldi video çekmek. Bugün video çekecektim. Unuttum. Aslında dün video çekecektim.
Köy gördüm.
O zaman unutmuştum. Ya tavuk sen de bir öf.
Köy gördüm, köy.
Valla. Maşallah.
Evet.
Biz bak az önce bir harita oynuyorduk arkadaşlar. İkimiz de bir tane köy bulduk ayrı. Valla gerçekten. Helal olsun. Neredesin?
Gel gel.
Tamam.
Dağa doğru gel, arkamızdaki.
Ben sana ışınlanayım.
Burada arkaya dön.
Sen mi bana TP attın?
Sensin.
Aa evet, köy var arkadaşlar. Vardı. Arkadaşlar Alperen açtı bu dünyayı, haberiniz olsun. Modlar ondan. Of. Oha. Çok güzel görünüyor abi. Shader'la. Harbiden. Sömür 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 hemen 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 hemen.
Ben tarlaları yapıyorum, sen kapılara bak. Özellikle kapılara bir bak.
Ben yatak alayım.
Gel gel, buraya gelsene bir. Buraya bir gel. Gel gel, kapıya bak. Kapıya bak, kapıya.
Bu ne?
Yer mod. Yer mod.
Ha, çok güzel. Çok sevdim kapıyı. Alıyorum ben bu kapıyı. Evim.
Tüm kapılar öyle. Bazıları farklı.
Ben alırım bu kapıyı.
Her ağaç farklı.
Yani oğlum ben bu kapıyı alırım. Gerçekten çok güzelmiş kapı. Ya koy şunu da şuraya.
Çok güzel. Bitkiler de çok güzel olur.
<laughs> Adamı vurdum. Arkadaşlar size bir olayımı anlatayım. Şimdi ben Minecraft oynuyordum tek başıma. Ama hayatta kalmada oynuyordum. Köy bulmuştum. Sonra şey olmuştu bakın. Neydi adı?
Aşağı
Demirci evi bulmuştum. Demirci evine girdim. Oranın sahibi geldi. Başında durdu, adama vurdum. Gitti adam şikayet etmiş beni goleme. Golemle kapımın önünde bekliyordu. Sonra çıktım, golem beni öldürdü. Gitti adam hala kapıda bekliyor. Golemi fark ettirmeden öldürdüm. O kadar şaşırmıştım ki bugün. Hayır, adam da o kadar, yani bu köylüler de o kadar beyin yok ama gerçekten diyorum. Yani o kadar zeki değiller. Minecraft köylüleri. Ne bileyim. Oğlum yani saçma sapan. Bu nasıl kapı ya? Arkadaşlar az önce olanı gördünüz mü?
Yok, kapılar değil.
Adam lütfen bak yapma bunu. Hayır. Ya pencereler oynuyor. Pencereler oynuyor.
Nasıl oynuyor?
Bildiğin pencere oynuyor.
Hani nerede?
Elliyor mu oynuyor?
Nerede bak?
Yatak al. Ben yatak almıştım.
Aa. Gerçekten oynuyor. Köylü yerde yatıyor.
Nasıl ya?
Yerde yatıyor.
Lütfen yapma bunu bana. Yo. Yatakta yatıyor.
Ben de yerde yatıyor gözüküyor.
Kalk şuradan.
Hadi yat.
Gidin ikiniz de.
Ya ben bu şekilde bir sıkılıyorum ya.
Adam zorla çıkmıyor.
Ben bu şekilde
Hadi yat oğlum, yat yat sen. 5 dakika olmuş bile.
Yatak yok.
Ne?
Yatağım yok.
Ya bir tane al uyu işte.
Kalk lan yatakta.
Ya oğlum. Arkadaşlar o her zaman çekemeyeceğiz, haberiniz olsun hardcore'u, çünkü ödevler falan oluyor. Çok fazla veriyorlar. Allah'ım aşkına. Matematik öğretmeni çok veriyor. Arkadaşlar bugün bir tane kostüm partisi diye bir şey vardı. Allah bizi korudu, iki tane matematik dersi de boşa gitti. Kaynadı. Bu yüzden çok mutluyum.
Alperen sen mutlu musun?
Mutluyum, çok iyi oldu ya.
Çünkü kim matematik çok zor.
Matematik dersi olsun.
Ben matematiği istemiyorum.
Matematik olsa şahane ödev olurdu.
Evet bayağı çok ödev veriyor ama öğretmen. Aman boş ver, videodayız şu an. Ne ödeviymiş vallahi. Demir kılıç da çok kırılıyor, hemen kırılıyor. Çok kullanmamaya çalışıyorum. Demir golemi sen öldürür.
Ben saman balyalarını kırdım.
Bir şey diyeceğim, ben köyden ayrıldım.
Öldürdüm ben.
Ben köyden ayrıldım.
Ben saman balyalarını kırdım. Çöle mi gittin yine?
Hayır, ben çölde değilim. Bu sefer değilim. Bu sefer değilim. Bulmak için mutlu olurum.
Bekle beni yanına çağırma, saman topluyorum. Saman balyası topluyorum.
Almayacağım zaten. Sen oradan bir tane yatak kap gel.
Aldım kendime. Kendime aldım.
Arkadaşlar bu hardcore olduğu için ikimizin de envanter kuruyu, yani envanter kurunun açık olması ya da olmaması bir işe yaramıyor. Yine öldüğümüzde artık oynayamayacağım o dünyayı. Bir şey söyleyeceğim ama söylemeyeceğim. Çünkü çünküdür. Bora, bak bu videoyu seyrediyorsan benim bir Aa, çöle sakın gitmeyeceğim. Bu ne? Bir çöl, bu ne bu çöl? Çöl olmamış. Çölü yapamamışlar. Bembeyaz. Gözüm kamaştı. Ama su çok güzel.
Bir dakika sede
Su çok güzel. Su çok güzel.
Evet.
<laughs>
Yan taraftan çıksaydın ya.
Köy buldum ben.
Yine köy.
Evet, yine bu daha da büyük. Oha.
Bal kabağı var.
Bak.
Çok büyük bu.
İki tane bak bu huş ağacı olan, huş ağacının olduğu evlerde iki katlı evler olur ya.
Bunda
İki tane ondan var. Bir tane demirci evi var. Çok güzel bu köy. Bu köy gerçekten çok güzel. Sen bak, sen iki katlı ve büyük olanlara git.
Demirci evini arıyor.
Sen şeye git, ne?
Yok, ben direkt demirci evine gittim. Ben direkt demirci evindeyim.
Sen direkt evet demir. Ben de diğerlere gidiyorum. İki tane.
Demir.
Ne çıktı?
Hiçbir şey çıkmadı.
Nasıl yani?
Sadece kayma çıktı. Bir de bot çıktı. Elma çıktı.
Demir kazma mı?
Demir kazma.
En iyisi iyi o oğlum. Demir kazma iyi.
Demir kazma iyi mi? Kılıç falan verirdi. Zırh verirdi bu. Daha iyi olurdu.
Bir kere elmas veriyordu oğlum.
Elmas.
Abi bu bize lazım olur. Ya hiç olmaz. Aa lazım. Olmaz. Olmaz olmaz. Her şeyi sen bir girme, ben gideyim bir.
Ben zaten sandıkları. O demir bloğu mu? Demir bloğu mu? Ne demir? Bu demir bloğu değildi.
2 tane zümrütüm var.
Değil.
11 tane ekmeğim. 11 tane şeyim var. Neydi adı? Elma. Arkadaşlar Minecraft'ı seviyorsanız like atın. Sevmiyorsanız abone olmayın. Burada Minecraft oynuyoruz biz. Çok sevilen bir oyun. Biz ne yapalım kardeşim? Ya lütfen abone olun ya.
Bu evler
İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Lütfen ama. Ayıp oluyor bana.
Bu evler
Güzel ama.
yine bir tane daha buldum. Nether portalı buldum.
Oo, ben açacağım bu sefer sandı. Ben.
Ben açtım da iki tane bot, bir tane kazma. Çok iyi. Kılıç çıktı bir tane daha.
Kılıcı sen al, kılıcı. Ben mi alayım?
Ben aldım. Ben aldım bir tane. Bir tane ben aldım.
Tamam. Senin botun vardı değil mi?
Evet.
Senin de botun oldu. Benim 2 tane kılıcım var. Ama acaba iki kılıcı birleştiremiyorum. Aa, yapmam öyle bir şey. Dur daha bitmedi, haberin olsun evler. Ha bitmiş. Ben gidiyorum vallahi köyden. Köyde bir şey kalmadı çünkü. Arkadaşlar vallahi.
Demir buldum.
Tamam. Golemi öldürme. Öldürmeye çalışma. Sen yani golemi öldürmemeliyiz. Ölürsen ilk bende de sayılıyor yani. Hardcore biter bir bölümde. Bak sen bir çöle gitsene 2 dakikalığına.
Ben
Ne oluyor?
köydeyim.
Sen köyde misin?
Hı hı.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.